Artık cildime çok iyi bakacağım. Gideceğim bir kozmetik ürünler satan markete her şeyi alacağım. Üst üste süreceğim. Artık ben de bebek gibi olacağım. Bu mümkün mü? Hayır, değil. Cildinize iyi bakmak istediğinizde yapacağınız en önemli şey mutlaka bir danışmanlık almak. Bizler sizin cilt tipinize göre ürünler öneriyoruz. Bu da zaten sağlıklı bir cilt için çok önemli. Peki siz neler yapabilirsiniz? Kozmetoloji ve medikal estetik olunca çok cazip geliyor kulağa. O yüzden hastalar gidiyor, çok krem alıyor, çok serum alıyor, üst üste sürüyor. Bunların sırası, kullanım mevsimi, size uygun mu, cilt tipinize uygun mu? Hepsi inanılmaz önem arz ediyor. Eğer yanlış kullanılırsa ne olur? Daha yeni bir haber gördük. Basına yansıdı. Şimdi müşteri ya da hasta artık nereye gittiyse bir beyazlatıcı krem alıyor, yüzüne, vücuduna sürüyor. Ardından bütün vücudunda tahriş ve yanık oluşuyor. İşte yanlış işlemler, yanlış serumlar, yanlış kremler sizlere de zarar verebilir. Daha sonrasında bir de bunların tedavilerine olmanız gerekebilir. Bir de güzellik merkezlerini belki birazcık kızdıracağım ama güzellik merkezlerinde satılan içeriğini bilmediğimiz ya da doktorunuza danışmadığınız hiçbir ürünü kullanmıyoruz. Öncelikle mutlaka danışmanlık alıyoruz.